Selam millet, ben Şefik ve bu da Sensible Soccer. 28 hafta geride bıraktık. Kupa maçları falan filan aradan kaynıyor. Ve ligin bitmesine artık 10 hafta kaldı. 10 hafta var ve 11 puan fark var. Şu an Nice deplasmanındayım. Nice 5. sırada. Ve kadro zafiyetim aynen devam ediyor gördüğünüz gibi. En son Falcao'yu böyle orta sahanın ortasında falan oynatmaya çalışıyordum. Şu an Germain hafif sakatlığı var, oynatmıyorum ve bakalım Nice karşısında neler yapacağım. Son 10 haftada artık her maç her 3 puan altın değerinde. Hemen korneri kazandık ilk yarıdan. İlk yarıdan diyorum ya, ilk toptan. Ve golü de bulduk Falcao'yla. Artık ligin son düzlüğüne girerken artık Falcao'nun da bir şeyler yapması gerekiyor ki geçen maçta yanlış hatırlamıyorsam hat-trick yapmıştı. Nasıl her maçta ona ihtiyacım var. Nice golü buluyordu valla. Falcao'dan ilginç bir gol girişimi oldu. Gol olmadı ama ve penaltıyı kazandırdı Falcao. Ve ikinci golü de buldu. Şahane. Daha 7 dakikada işi bitirdik sayılır. Bitirmedik tabii de. Önemli bir kısmını hallettik sayılır. Orada biraz topu fazla bekledim. Aman. Nice'in de maşallahı var yani. İyi pozisyon buldular şu ana kadar. Ama gol bulamadılar. Tabii ki bendeki forvetler kimsede yok. Falcao bu arada, Falcao ile zorluyorum şu anda. Aman. Nice'ten üst üste pozisyonlar. Hatta şöyle bakmak gerekirse 3'te 3 yaptılar. Kaleyi de buluyorlar Dandun. Ah ya, topu niye şişirdim ki öyle ben? Neyse. İlk yarının ortasını geçtik. 2-0 öndeyiz. Aa, ne ilginç bir giriş yaptı. Sağ olsun kaleci. Bu arada maç içeride mi? Dışarıda yine bir biliyorsunuz artık. <laughs> Oba. Şitavic. Ama indirdim adamı. Güzel indirdim. Seyirciyi de susturdum. O adam gelemiyor tabii sakatlandığı için. Ya hep bana mı? Oba.
Allah Allah, ne defans çıktı ya. Üst üste bombaladım. Valla fark da 1'e indi hemen. Gevşekliğimin şeyini aldım, yani cevabını aldım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Nice zorluyor. 2-0'a güvenmemek lazım. Kaleyi bombalamak lazım. Ah, tamamlayamadık. Taca attım ve evet, ilk yarıyı bitirdik. Paris Saint-Germain'den şampiyonluğu almam için bir beraberlik 3 mağlubiyet alması lazım 10 haftada. Çok mümkün değil ama en azından Avrupa biletini kapıp ve asıl önemlisi maddi problemi bir nebze olsun çözmesi açısından bir başarı yakalayıp mesela kupayı alıp falan, aman maddi bir kazanç elde etmem lazım, yoksa bu kadar iyi giden bir sezon çöp ya, yapma ya. Allah'ım mevpayı golü buldu. Ya adam şut çekemiyor diye gol oluyor ya. Hayret bir şey. Ya inanmıyorum. 2-0'dan maç döndü ya. İyi ki bir gevşedik. Ve Emenike üçledi. Ne gol oldu yalnız maçta. 66 dakikada 6 gol. Bartolomeo ile bir zorladım. Ya pas veremiyor bu orta sahadan, ben nasıl kurtulacağım ya? Ah, tamamlayamadık ya. Evet, çok kritik dakikalara giriliyor artık. 83 oldu.
86 oldu ya. Şu Nice'le berabere mi kalacağım ya? Yapma gözünü seveyim. Ah Emenike ah. Ya berabere bitti, inanmıyorum ya. Of. Ya böyle saçmalık olmaz. Bu kadar dandik bir takıma nasıl yenemedim? İnanamıyorum. <sighs> Rennes de yendi ve puan farkını 5'e indirdi. Paris Saint-Germain de yendi. Artık şampiyonluk şansı diye bir şey kalmadı bence. Ne yapalım? Kısmet <laughs> değilmiş deyip bir sonraki maçı artık bekliyorum. İkilik maçından sonra Saint Etienne'le ligdeki en çok zorlandığım takım olan Saint Etienne'le kupa maçım var. Bakalım önümüzdeki maçlarda nasıl skorlar alacağım deyip bir sonraki maçta görüşürüz diyorum. Görüşürüz dedim ve görüşürüz. Vallahi götürüyorlar bizi. Aman. Kelepçeli bir insana böyle davranılmaz. Bu ne, takas mı? Bir takasın içinde miyiz? Kim bu kız ya?